İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 10 Mart Pazar günü 2024. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızın içini görün siz de. Sanki acı faturayı siz ödemişsiniz ama ahınız da misli misli tutmuş. Yani orada maddi ya da manevi bir şeyler yaşamışsınız. Acıyı, çileyi çeken siz. Orada sefa sürmeye kalkmışlar ama ahınız misli misli tutmuş. Ya bir rahatsızlandı, ya bir kaza geçirdi, ya iki yakası bir araya gelmedi. Yani siz bu kişi için çok şeyler yapmışsınız ama kulağınıza da geliyor. İyi olmadığı, rahat olmadığı, huzurlu olmadığı bir girdabın içinde ya da çok fazla borç topu oldu. Yani bunlar da bir sebeptir. O yüzden dolayı sizin kulağınıza bazı şeyler geliyor. Gelmeye de devam edecek. Ama çok canınızı acıtmış. Öyle böyle değil. Yani artık ne artık bu bayan mı erkek mi ne vaat ettiyse ne yaşandıysa artık her neyse. Büyük bir gemi çıkmış. Biriniz evlendikten sonra sanki bir aşk gemisine biniyorsunuz. En az bir 15 gün bir tatile gideceksiniz siz. Bu gemi çıkmış önünüzde. Yani bütün ülkeler arası dolaşacak gibi duruyorsunuz ama bu tatil amaçlı. Burada iş bağlantılarınız da çok mükemmel olacak, çok iyi olacak. Heyecanla bekliyorsunuz. Sizin böyle nasıl diyeyim, iş bağlantılarınız böyle Nisan'da olacak, Mayıs'ta işe başlayacaksınız biriniz. Şu an isteseniz kadar oraya buraya gitmişsiniz ama cevap yok. Yani çağıran yok. Gel başla diyen yok ya da başlayalım diyen yok. Onun sıkıntısını yaşıyorsunuz ve bu gittiğiniz, başladığınız işte çok sağlam olacak. Belki 10 yıl, belki 20 yıl, belki 5 yıl. Uzun süre çalışacaksınız. Öyle bir ay sonra, 2 ay sonra gelme çalışmayalım deme şansları olmayacak. Yoğunluktan zaten kafanızı kaldıramayacaksınız.
Mutlu gitmeyen yuvanın içinde niye anne oldun diye söyleyen birileri var size sanki. Anneliği niye kabul ettin diye sizin başınıza kakılan bir şeyler var burada. Ya da bir erkeğin başına kakılıyor bu. Mutsuz bir evliliğin üstüne bu ne oldu böyle diye. Yani düzelecek mi zannediyorsun gibilerinden sanki size böyle bir şeyler söylemişler gibi. Bir erkek karnı burnunda karnı burnunda bir bayan çıkmış, yanında bir erkek çıkmış. Bir şeyler düzelsin diye istemişsiniz ama size birileri laf söylüyor gibi. Baştan yürümemiş bir gemi sonradan nasıl yürüyecek diye. Aynılarını yaşayacaksın diye çok söylemişler sanki. Ama düzeltirseniz, herkes anlayışlı olursa iyi olabilir. İyi olma ihtimali var ama inatlaşma, laf sokma gibi bir şeyler olursa ben senin aileni istemiyorum, o ailesine görüşmesin dediğiniz anda ne orada bir toparlanma olur ne de hep beraber aynı yastıkta bir ömür geçiremezsiniz. Bakın bir erkeğin ağzından buradan bir laf çıkartmaya, laf almaya çalışan bir bayan yüzü çıktı. Çenesini tutmuş aşağıya doğru indirmiş. Sanki artık söyle, konuş, içine atma diyor sanki. Bu çenesine asılıyor bir bayan bir erkeğin. Çıkar ne varsa dök diyor yani. Birinizin işi makinaların başında olacak. Çok büyük bir makinalar var. Makinaların başında çalışmaya başlayacaksınız. Kendinize çok iyi bakmaya çalışıyorsunuz. Beslenme konusunda. Özellikle beslenme konusunda 3 tane bir şeyi çıkartmıyorsunuz hayatınızdan siz. Geri kalan hiç. Yani yemeseniz de olur. Sizin kafanızda 3 tane bir şeyi çok iyi bakıyorsunuz. Kendinize o 3 şeyi çıkartmıyorsunuz hayatınızdan. Çok dostlarınız, çok arkadaşlarınız gelecek. Yani burada aile dostları şudur budur çok fazla gelecek. Sizi görmek için, sosyalleşmek için, yani yeni bir şeyler konuşmak için sizi görmek isteyenler çok.
Sanki malının, mülkünün üstüne, paranın üstüne oturmuş evli bir erkek var. Kimseye kaptırmam. Onlar benim ailemin, yuvamın hakkı diye. Ama sizden de yeni bir hayat istemiş. Orada kenarda bir bayan var. Yani sizi istemiş, yeni bir hayat kur. Yani maddi manevi beklentileri olmuş ama siz bu tarafa ailenize doğru dönmüşsünüz. Yani bu para ailemin hakkı, çoluğumun, çocuğumun geleceği diye bir artık dönüş olmuş, U dönüşü. Orada da bekleyen bir bayan var. Alsın paraları benim yanıma gelsin. Ve beraber bir hayat kuralım diye. Beklemiş sizi. Ama siz bu ailenize sahip çıkıyorsunuz burada. İki tane de oğlunuz var yanınızda. Sizin yüksekte olmanız, kariyeriniz, kazandığınız para <coughs> çevrenizdekilere batıyor. Batıyor. Emeklerinizin karşılığı ama size yakıştıramıyorlar mı ya da bizde de mi olsa diyorlar ama siz de öyle bir kıskanç bir insan değilsiniz. Siz de geçin, siz de kazanın diyorsunuz. Yani benim yaptığım bir şeyleri yapın. Madem gücünüz var, kıskanacağınıza aynısını yapın. Ama onlar hazır isteyen tipler. Hemen armut düş ağzıma, armut piş ağzıma düş diye bekliyorlar. Siz de bunu işte kaldıramıyorsunuz. Emek vermeden bazı şeyleri istiyorlar. Emeksiz hiçbir şey yok. Elinizi ayağınızı çekmişsiniz zaten. Onlar birazcık sabırsız, hazırcı. Bir but çıkmış sanki koyun butu gibi. Sizin kendi alın teriniz bir yerde kalmış, bu parayı alacaksınız. Evraklar var elinizdesin. Tam fincanın orta yerinde bir but çıkmış. Yani bu sizin paranız, istediği kadar direnseler de belki iş kazası olmuş olabilir, tazminatınız olabilir ya da farklı bir şey olabilir ama ispatlayacağınız, ispatladığınız da çok şeyler var. Buradan sizin paranız gelecek. Gecikmeli de olsa gelecek ama az gelmesinden birazcık korkuyorsunuz. Yani beklentileriniz belki bir ev parası, belki bir araba parası ama küçük bir para gelirse o zaman işte yıkılırım diyorsunuz. Sanki içinizden bir hesap kitap yapıyorsunuz siz. Evet, şöyle bir tabağınızda görün. Pişman olacağınız hiçbir şey yapmama kararı almışsınız.
Çünkü geçmişte çok pişman olduğunuz şeylere böyle ilerlemişsiniz. Hep kendi kendinizi yiyip bitirmişsiniz. O yüzden dürüstlükten hiçbir şekilde vazgeçmiyorsunuz. Sözünüz, diliniz, her şey kırılsalar da direkt böyle patır patır söylüyorsunuz. Ama dürüstlüğünüzden de vazgeçmiyorsunuz. Biriniz çok aşırı. Kendinize güveniniz de tam. Her elinizde, dilinizde hakim oluyorsunuz. Burada kendinizden çok memnunsunuz. Kendinizi çok beğeniyorsunuz. Ve bu çok güzel, mükemmel bir şey. Duvaklı bir gelin çıkmış. Belki bu düşündüğünüz kişi belki sizsiniz. Fazla uzatmayalım diyecekler. Şu an takılmış nişan falan yok. Ama Temmuz'da bir düğün var. Temmuz'da yani düğün olması şart değil. Yani belki nikah yapacaksınız ama yani burada bir toparlanma, bir ev dayama döşeme olduğu kadar maddiyatınıza göre bir Temmuz'un birinde ilk haftasında bir şey olacak burada. Haziran'ın sonu da olabilir bu. Fazla uzatmamak için konuşmalar olacak. Yani sizi sevenler de böyle sanki bir destek olacak yani. Eksiklerinizi tamamlamak için. Yani bir beyaz eşyanızdır, bir koltuk takımınızdır, ne bileyim bir halınızdır, bir şeyler gönderilecek, perdenizdir. Orada düşündüğünüz yerde bir şeyleri bir yapacaklar. Taşın altına elini koyacaklar yani. Sanki bir yılanın ağzından böyle bir ateş püskürüyor gibi. Hiç hak etmediğiniz <clears throat> bir şeyleri duymuşsunuz. Sanki böyle bir alevler çıkmış birinin ağzından, kenara adım atmışsınız tek bir kelime söylemeden. Birinizin artık bu yıl son yıl çalışma zamanınız. Yani son yıl, son 2 ayınızı, 2,5 ayınızı geçiriyorsunuz. Çalışma hayatınız bitiyor. Zaten 2-3 tane geliriniz var. Ama kalabalığın içine gidip de çalışma olayınız bitiyor artık. Gayretle sizi şaşırtacak biri var burada. Bir genç. Çalışma azmini, çalışma gayretini göreceksiniz. Bir işler karıştırmışlar ama sizin kulağınıza gelecek. Gençler, bu bayan mı erkek mi? Oldurma artık şeyine geçeceksiniz. Ne olacaksa olsun gibilerinden. Yani ilk önce bir nikah olayı olacak burada. İleride bir şeyler olur ya da olmaz ama nikah sizin için önemli olacak. Kız tarafı için söyledim bunu. Yani bir şey istemiyoruz. Madem bu duruma geldi bir nikah istiyoruz diyecekler kız tarafı. Ayrılırsanız da ayrılın ondan sonra diye bir şart olacak orada.
Sanki böyle asansörlü bir taşımacılık çıkmış. Bir yüksek katlı bir yere taşınıyorsunuz siz. Yani bu birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat değil. En az 15-20 katlı bir yer burası. Yukarı doğru bir eşyalar çıkacak. Yani işinizle eviniz belki yakın olsun diye olabilir. Belki de burada ofis de olabilir. Belki işiniz de orada olabilir. Durmadan telefonlarınız çalıyor ama bir yerlere çağrılıyorsunuz. O araba, kapınızın önündeki araba hiç durmuyor. Sürekli bir yerlere gidiyor. Sürekli bir yerlere gidiyor araba. Aradan belki 3 yıl geçti. Belki 5 yıl geçti. Kalbinizdeki o kişiyi hala unutamamışsınız. Başka da bir kişi, bir erkek yüzü çıktı. Başka da bir kişi sizin hayatınıza girmemiş. Size çok teklifler var bayanlar ama tamam, sizden belki daha şey olabilir, hani yakışıklı olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama cep boş. Sizin istediğiniz gibi değil. Yani siz biriniz çok yukarıdasınız maddi yönden ama bu erkek biraz daha aşağıda, kendi yağında kavrulan biri. O düşündürüyor sizi. Yani şimdi sizin yaşamınızla onun yaşam standartları aynı değil. Yani orada zorluk çekerim de diye korkuyorsunuz, anlamaz beni diye. Yani orada belki beni üzerse daha çok kötü olurum diye düşünceniz var. Çünkü karşı taraf alttan aldıracak gibi bir durumda biri değil. İnat. Yani hem genç hem inat. <clears throat> Tamam, genç veya yaşlı olması, olgun olması önemli değil ama anlayışlı olması çok önemli. Birinin, kadın ya da erkeğin anlayışlı olması çok önemli. Ondan korkuyorsunuz. Sürekli inatlaşırsa, gittiğim yerde bana ayak uydurmazsa diye korkularınız. Bir konvoy var önünüzde. Bir konvoy, düğün arabaları veya nikah arabaları olabilir bu. Altı yüksek bir araba alacaksınız biriniz siz. Yani böyle altı arabanın alçak olmayacak. Bir tane arabada gözünüz sizin ama şu an iç çeke çeke bakıyorsunuz. Yüksek bir araba. Bu araba 2-3 aya gelir kapınızın önüne. Sanki süslenmiş, püslenmiş sıfır bir araba. Nazara gelirim de diyor, korkuyorsunuz aslında. Nazara gelmekten korktuğunuz için de <clears throat> hemen böyle bir şeyleri ortaya çıkartmak istemiyorsunuz diyebilirim. V harfi çıkmış. Bu V harfiyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz olacak sizin.
Kulağımla duydum diyor. Sanki kulağını gösteren biri var. Bu bayan mı erkek mi? Ben duyacağımı duydum diyor sanki. Tek sevgi sizin için yetmemiş. Çok fazla birbirinizi sevmişsiniz ama sizi aileler ayırmış. Yani o kadar gezmeler, o kadar farklı şeyler. Bunun acısını hem siz hem de aileniz ileride hep burnuna burnuna kakılacak. Siz ayırdınız diye. Bir koltuk takımı bir şeye bakmaya gideceksiniz ama bu mobilyacı. Mobilya gibi bir şeye bakacaksınız ama koltuk. Koltuk gibi bir şeye bakacaksınız. Birine mi göndereceksiniz? Koltuk takımı var orada. Hiçbir şeyden memnun edememişsiniz. Burada bir bayan yüzü çıktı. Her şeye bir mana bulmuş. Fazla fazla istemiş, gözünü de doyuramamışsınız. Sanki her şeyi böyle takıları farklı istemiş, eşyaları farklı istemiş. Sanki kendi ailesi dört dörtlük hani böyle 100 tane dairesi varmış gibi hareket etmiş ama hiçbir şey de yok. Kirada oturan kişiler. Fazla fazla erkek tarafını çok zorlamış. Şunu görüyor musunuz? Bu bir gerdanlık takımı. Yani yalvaran erkek ama beğenmeyen bayan. O kadar severek de evlendiniz ama seven kişi de bu kadar yol şeyi yokuşa sürmez. Yani yolu yokuşa sürmez. Ne varsa kabul etmek zorunda seviyorsa. İleride nasıl olsa olur gider her şey. Ama burada baştan kendi yuvasını kendi eliyle bozmuş bir bayan yüzü çıktı. Onu yapmadınız, bunu yapmadınız. Çok hep başına kalkmış sanki. Eşimi sevdiğim bu. İki tane bir şeyler sizin içinize dert olmuş. O içinizi bir şeyler kemiriyor gibi şu an. İçinizi bir şeyler kemiriyor. Artık burada bir şüpheciliği kenara bırakıyorsunuz. Bu bir hastalık diye. Kendinizde bir değişimler olacak sizin. Ben ne yapıyorum diye şöyle bir silkeleneceksiniz kendiniz. Yani kendimi huzursuz etmekten başka bir şey yapmıyorum diye düşünmeye başlayacaksınız. Şöyle süzgeçten geçiriyorsunuz. Akşam eve geliyor mu? Geliyor. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Evine bakıyor mu? Size ilgi gösteriyor mu? Gösteriyor. Her şey dört dörtlük ama bir saatin hesabını yapıyorsunuz. Niye gecikti? Yarım saatin hesabını yapıyorsunuz.
Nereye uğradı? Birine mi görüştü? Telefonları karıştırıyorsunuz. Sosyal ağlarına bakıyorsunuz. Bakın burada o bir saatin hesabını verene kadar böyle terler akıyor sanki karşı taraftan. Bundan memnun değil. Bu böyle bir dört dörtlük hanesine bakan masum bir evlilik aslında. Altında bir şey aramaya gerek yok. Çünkü karşı tarafın aklında bir kişi yok. Sizle evlenmiş, sizi seçmiş. Demek ki sizi seviyor ki seçmiş. Sevmiş olsaydı başka bir kişini seçerdi. Veya özgür yaşamak isteseydi o zaman bakardı keyfine, evlenmezdi. Burada bir yanlış düşünceleri olan bir bayan var. Bakın burada bir çatı çıkmış. Bu çatı hem bayan yüzü gülecek hem erkeğin yüzü gülecek. Kafa kafaya vermişler sanki. Bu çatının mutluluğunu yaşayacaklar. Biz boşanmak için evlenmedik diye el birliğiyle para biriktirmişler. Bakın bir ilk defa bir çatı sahibi olacaklar. Yani bir evinize doğru ilerleyeceksiniz. Huzurla, mutlulukla ve eşyalarınızı dayayıp döşeyeceksiniz. Bir bolluk, bereket çok fazla gelecek hanenizin içine. Siz biriniz böyle resmi bir işe başlayacaksınız ama üstünüzde bir kıyafetler var. Yani bu <clears throat> belki asker olacaksınız, belki denizci olacaksınız, belki hani polis olacaksınız ama burada mesleğinize bakın, böyle bir şey alışveriş yapıyorsunuz. Ön hazırlıklar. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.